Kahramanmaraşlı ev hanımı el emeği ürünlerini satışa sunuyor. Kahramanmaraş'ta yaşayan bir ev hanımı geleneksel oya, sırma ve etamin işleri yaparak hem geleneksel el işlerinin devamını sağlıyor hem de ev bütçesine katkıda bulunuyor. El emeği ürünlerini yapıp satışa sunan kadın aynı zamanda kişi özel siparişler de alıyor. Ürünlere ulaşmak ve sipariş vermek isteyenler sosyal medya üzerinden iletişime geçebilirler.